Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyif yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazi burçlarına özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin bir on beş Mart arasındaki duygu durumuyla alakalı, ruh haliyle alakalı, psikolojik durumuyla alakalı sizlere öngörüde bulunabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki güzel şeyler çıkar fincanınızda. Ayrıca aklımdaki kişi dendiğinde lütfen sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Görüşmediğiniz herhangi biri olabilir. Yani aklınızdaki her kimse onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu süreçte sizlere işaret olsun diye hemen şöyle bir tane de işaret kartı çekeceğim. Dilerim ki ihtiyacınız olan mesaj gelir sevgili teraziler. Diliyorum ki her ikisi de hem fincanımız hem de kartımız sizlere iyi bir rehberlik edebilir. Efendim şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa aklınızdaki kişi niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım sevgili terazi burçları. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstereceğim. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada sizler böyle fincanı incelerken kişisel olarak bana ulaşmak isterseniz, kişisel fallardan faydalanmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi herkes hazırsa, herkes gördüyse, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen yorumuma geçmek isterim. Şimdi sevgili teraziler, dediğimiz gibi bu aklınızdaki insan hayatınızda hangi pozisyondaysa onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şöyle başlayacağım ki ben bu insanın biraz e, sıkıntıları var. Bu insanın biraz yoğunluğu var, koşturmaları var, telaşları var. Yüksek ihtimalle bir hastası var, e, bir yakını, yani aile bağı olan biri olabilir bu ya da böyle ailesinden gibi gördüğü bir dostu, bir yakını olabilir. Ee, biraz böyle sağlık problemleriyle alakalı uğraşıyor gibi ve bu aklınızdaki insan da bu süreçte özellikle on beş Mart'a kadar olan süreçte onun böyle bir yanında olacak, onunla beraber koşturacak, onunla beraber bu problem her neyse e, uğraşacak gibi duruyor. Çok ciddi bir mesele olmadığını düşünüyorum. İnşallah da olmasın ama e, yakını olduğu için, önemsediği bir insan olduğu için yalnız bırakmayacak diyebilirim. Kendi problemlerini, kendi sıkıntılarını bile e, biraz böyle arkada bırakmışa benziyor. Ee, özellikle sizin şimdi en çok merak ettiğiniz şey elbette ki bu aklımdaki insanın ben de aklında mıyımdır?
Doğal ve e, doğal olarak. E, şunu söyleyebilirim ki kesinlikle aklındasınız. Kesinlikle e, fikrindesiniz. Özellikle bu bir gönül ilişkisi ise hali hazırda yaşanan ya da e, geçmişte yaşanmış olan bir gönül ilişkisi ise e, net olarak arada böyle bir çok e, sağlam bir bağın olduğunu, sevgi bağının olduğunu da söyleyebilirim. Bu bir dostluk ilişkisi ise, bu bir aileden bir bireyse aklınızdaki insan, e, yine aradaki frekansın çok uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Ama biraz dediğim gibi bu süreçte ve yani en azından on beş Mart'a kadar biraz telaşları, biraz e, uğraştığı işler olacağı için size yeterli ilgiyi, yeterli alakayı gösteremiyor olabilir hali hazırda hala hayatınızda olan biri ise. Küslük, dargınlıksa bu e, yine bakın aklında fikrindesiniz ama hani e, telaşlarından kaynaklı belki bir iletişim problemi yaşıyor olabilirsiniz. Ben e, bu insanın özellikle küslük, dargınlık varsa aranızda bir şekilde sizinle bir iletişim kuracağına inanıyorum. Çünkü o aradaki duygu e, çok yoğun olarak çıktı. Yani dediğim gibi yapmıyorsa da bu telaşlarından sebeptir. Bunun yanı sıra yani bu hastasının uğraştığı insanın yanı sıra da problemleri, sıkıntıları var. Yine ailesel problemlere benziyor. Ee, yine böyle yakın çevresiyle alakalı kişisel problemlere benziyor. Çok büyük büyük aman böyle maddi sıkıntılar ki vardır elbette. Hani maddi problem de olması yüksek ihtimal ama çok büyük büyük e, maddi problemlerden ziyade daha çok böyle hani manevi insan ilişkileriyle alakalı bazı problemleri, sıkıntıları var gibi. E, yani kafasının biraz dağınık olması da e, söz konusu. Moralinin bozuk olması da söz konusu. Aslında size e, ihtiyaç duyuyor, kesinlikle duyuyor. Dediğim gibi bu hayatınızdaki insansa da ilginize, şefkatinize ihtiyaç duyuyor. Geride bıraktığınız bir küslük, dargınlık yaşadığınız biri ise de yine aynı şekilde ihtiyaç duyuyor. Ama size bunları çok yansıtamıyordur. Çünkü dediğim gibi kendi e, telaşları, kendi sıkıntılarıyla biraz cebelleşiyor gibi. İnşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum ve her zaman olduğu gibi e, bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapamayabiliyoruz. O yüzden her videomda hatırlattığım gibi bunda da hatırlatacağım ki bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilenler mutlaka ay burçlarını da dinlesinler. Çünkü böyle genel fallarda özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz de çok önemli oluyor sevgili teraziler diyerek hemen şöyle sizler de gördüyseniz, hatta şöyle biraz yaklaştırayım, şöyle fikir sahibi olduysanız ben yine önüme alarak devam edeceğim.
Evet, yani hane içi de gördüğünüz gibi pek aydınlık değil sevgili teraziler. Yani aklınızdaki insan her kimle yaşıyorsa, ailesiyle, ev arkadaşı vesaire, her kimle yaşıyorsa yani hane içindeki problemleri de e, söz konusu. Yani daha doğrusu aslında çok büyük problemler değil. Yani aslında sığlaşmış problemler ama aklınızdaki insanın belki de kendi ruh halini yansıtmasından kaynaklı hane içinde bazı huzursuzluklar var. Ama bu dediğim gibi yani aslında hane içinde onu huzursuz eden biri ya da birileri yok. Onun kendi iç dünyasındaki huzursuzluk, insanlarla o e, kendi kişisel çevresiyle alakalı e, olan o çatışmalarla alakalı olan belki de iç huzursuzluk hanesine de yansıyor. Ve dolayısıyla e, hanesinde de çok mutlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Arayışları var. Yani gerçekten kendini mutlu etmek için arayışları var. Bazen böyle e, yeni yeni kararlar alıyor gibi. Bakın örneğin bu süreçte kendi hobileriyle böyle daha bir ilgilenmek isteyebilir. Kendi kafasını dağıtmak adına e, hobileriyle zaman geçirmek isteyebilir. Yani örneğin kitap okumayı seviyorsa daha çok böyle kitap okumak isteyebilir. E, satranç oynamayı seviyorsa işte satranca yönelebilir gibi böyle bazı hobilerine ağırlık verebilir. E, ama çok tutunabileceğini, hani çok istikrarla da devam edebileceğini düşünmüyorum. E, psikolojik olarak biraz dağınık çünkü bu aklınızdaki insan. Biraz da bunun sebebiyeti hane dışındaki bakın iki insan. Bunun bir tanesinin bu rahatsızlıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani o kimse rahatsız olan, onunla uğraştığı için biraz e, bu halde olduğunu düşünüyorum. Ama bir tane daha var ki e, dengesini bozuyor bu aklınızdaki insanın. Yani dost gibi yaklaşıyor ama aslında çok dostluk yapmıyor. Belki hani böyle söylediği sözlerle onu zehirliyor olabilir. İçten içe, içine böyle kurtlar düşürüyor olabilir. Yani böyle bir huzursuzluk veren ama bunu açık açık yapmak yerine daha böyle sinsice yapan bir insanda var maalesef bu aklınızdaki insanın hayatında diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Çünkü çok böyle ayrıntıya girdiğimizde falı kişiselleştirmiş oluyoruz. Ee, çok verimli olmuyor öyle olduğu zamanlarda. Şimdi videomuzun başında biliyorsunuz ki sizler için, sizlere işaret olsun diye, bu süreçte sizlere yol göstersin diye bir tane işaret kartı çektik. Kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ayrıca kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınlardan da faydalanmış olursunuz diyorum.
Ve sizlere düşmanlıklar çıktı sevgili teraziler. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat diyor. Şimdi burada size gizli düşmanlıklardan bahsediyor. Bu konuyla alakalı uyarıyor arkadaşlar. Herkes etrafındaki insanları gerçekten bir daha şöyle bir gözden geçirsin. <clears throat> Dost gibi görünen düşmanlar en tehlikeli düşmanlar olabiliyor maalesef ki. Ee, elektrik alamadığınız, yanında kendinizi mutlu hissetmediğiniz insanlardan uzaklaşmanızı tavsiye ediyor. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı şu anda almıştır diye düşünüyorum ve burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Dışarıdan gelen korna sesi, araba sesi, bu tür kötü seslerden dolayı da hepinizden tekrar özür diliyorum. Maalesef ki bunun önüne geçemiyoruz arkadaşlar. Çok kalabalık bir caddede oturuyorum ve bu mümkün olamıyor. Efendim bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkesin kendine iyi bakmasını diliyorum. Hoşça kalın efendim.